Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı.
İlk önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ali Katıöz, Manisa'dayım, Manisalıyım, Manisa'da yaşıyorum. Tabiri caizse emekli din görevlisiyim ve Manisa İlim Kültür Vakfı'nın üyesiyim. Yani bu hizmetler gibi bizim daha da küçük olsa meşgul oluyoruz elhamdülillah. Efendim, gençlerin peşinden gitmeye çalışıyoruz. Evet, kısaca böyle.
Bu sempozyum hakkındaki görüşlerinizi de verebilir misiniz?
Yani bu sempozyumlar bizim dünyaya açılan bir penceremiz. Yani bugünkü sempozyumu değil de bundan önce bu 10.sü, yani uluslararası 10. sempozyum Türkiye'de tertiplendi. Ve ara sempozyumlar var, workshoplar var. Dünyada çok çeşitli sempozyumlara, bunların ben birçoğuna elhamdülillah katıldım. Bilhassa İslam alemindeki sempozyumlara katıldım. Bu sene mesela Hindistan'a gittik, yine Tunus'a gittik. Hakikaten yani her şeyimizi bıraksak, sadece bütün gücümüzle Hindistan'la meşgul olsak, Tunus'la meşgul olsak az geliriz diye düşünüyorum. İnsanlık şeye muhtaç. Yani Risale-i Nur'un hakikatlarına, güzelliğine muhtaç. Şöyle ben bir hulasa etmek istiyorum. Mesela Risale-i Nur hakikatlarından mahrum olan İslam alemine baktığımız zaman ya böyle İslami bir lakaytlik göreceksiniz veya şiddetli bir Müslüman tipi göreceksiniz. Bu ve kezalike cealnakum ümmeten vasatan, yani biz sizi orta ümmet kıldık tabirine layık da tam nur talebeleridir efendim. Onu da işte bu cemaatte burada zaten bu tertemiz simalarda görmek mümkün. Yani hem İslami yaşayıştan taviz vermemek hem de birbirimize karşı gayet müsamahalı olmak gerçekten şu cemaatin içinde en güzel bir şekilde görünen bir halettir. Bu sempozyumlarda az önce dediğim gibi dünyaya bizim açılan pencerelerimiz. Yani efendim bunları eğer biz tebliğ etmezsek, tabii bunun çekirdeği Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'da, Mekke-i Mükerreme'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ya devesine veya bir ata binip köy köy, kasaba kasaba dolaşarak İslamiyet'i tebliğ ediyor. Yani o gün bu onun artık çok daha modern, yani çekirdeği o olmakla beraber Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunun örneğini teşkil ediyor. Ve elhamdülillah İstanbul İlim Kültür Vakfı bu konuda üzerine düşen vazifeyi, görevi hakkıyla yapıyor kanaatindeyim. Yani elhamdülillah.
Bu son 10. Uluslararası şeye dönecek olursak efendim, bana göre dünkü bu Sinan Erdem spor salonunda yapılan şey en rahat, en güzel, en efendim vurucu diyeyim yani isabetli olduğu kanaatindeyim. Gerekse yani devlet ricalinin, valinin, bakanların konuşmaları, gerekse dünyadan gelen ilim adamlarının oradaki konuşmaları, yani haddi vasatta da az önce dediğim gibi, yani bir politikacı gelip orada politika yapmadı. Üstadı anlattı, Kur'an'ı anlattı, İslam'ı anlattı. Bu da bizim çok temenni ettiğimiz bir şey. Yine ilim adamları böyle şeye kapılmadan hakikaten Üstad Hazretleri'nin efendim metodunu, metodolojisini dünyaya tanıtmanın, tanıttırmanın efendim telaşındaydılar. Oradaki konuşmacıların hepsini ayrı ayrı aradım, buldum, tebrik ettim. Allah onlardan ebeden razı olsun. Evet.
Amin. İlk günkü tabii açılışın haricinde ikinci ve üçüncü günlerde de sunumlar yapıldı. Çeşitli ülkelerde ilim adamlarının yaptığı sunumlar vardı. O tebliğlerden izlenimleriniz neler?
Yani şöyle, bu sempozyumda geçmiş sempozyumların aksine olarak %20 eskilerden, %80'de tamamen buraya ilk defa gelen yeniler tercih edildi ki, ama şu görüldü, bizim yeni dediğimiz o akademisyenlerin veya profesörlerin içinde, yani buraya ilk defa gelen, ilk defa katılan kimselerin içinde bayağı efendim Risale-i Nur yolunda, ilim yolunda mesafe kat edenleri gördüm. Yani onların tebliğlerini bir kadarıyla imkan ben burada dinlemeye çalışıyorum. Tabii 3 salon var. 3 salonda bir de devam ediyor efendim. Daha ziyade ben Arapça konuşanları şey yapıyorum. Diğer İngilizce konuşanların da efendim kulaklıkla dinlemeye çalışıyorum ama tercümede ben o ani yapılan fevri tercümelerde birçok şeyin kaçabileceği kanaatinden çok kolay değil o tercümeyi yapmak. Bununla beraber derinlemesine Risale-i Nur'u anlayan, tetkik eden, okumuş insanların şeyine vardım. Mesela isim de verebilirim böyle. Mısır'da tanıdığım Eşref, soyadı şu anda aklıma gelmedi. Mısırlı kendisi. Biz bu Mısır'daki hadisattan önce orada bir eserin tertip ettiği konferansa katılmıştık. O çok hareketli bir kardeşimiz, her tarafa koşan bir kardeşimiz. Benim çok dikkatimi çekmişti bu şeyde. Ve bizimle de çok meşgul oldu ama Risale-i Nur'u ne kadar bilip ne kadar bilmediğini bilmediğim için efendim onun şeyini, tebliğini baştan sona kadar dinledim. Hakikaten çok mütevazi ama Risale-i Nur'u böyle hallaç etmiş.
Yani peygamberliği anlatırken peygamberliğin nasıl haşrı ispat ettiğini, nasıl tevhidi ispat ettiğini, efendim üstadın o haşir, nübüvvet, efendim tevhid, nübüvvet, haşir, adalet şeylerini alarak her bir efendim maksadın diğer maksatları nasıl tebliğ ettiğini çok böyle beligane bir şekilde ifade etti. Sonunda da ben dedi sizin talebeniz gibiyim. Efendim ben çok yeniyim. Benim kusurlarım varsa hemen burada söyleyin, affedin. Bu hakikaten bir kendisi çünkü tahmin ediyorum kelamcı, çünkü konuşmalarından onu anladım ben. Yani dersini çok güzel çalışmış. Risale-i Nur için de fedakar. Onun emsali burada çok. Bir kişi, iki kişi, üç kişi değil. Yani bu seneki bu yenilerin ağırlık kazanması da daha bir güzellik kattı sempozyuma. Evet.
İhsan Kasım abi Risale-i Nur'ları Türkçeden Arapçaya ilk çevirdiği zaman hepimizin de bildiği gibi oradaki Arap alimler hep İslam eserleri Arapçadan başka dünya dillerine çevrilir. İlk defa sen bir eseri Arapçaya çevirdin diye tepki vermişlerdi. Şimdi o zamandan bu zamana müthiş bir değişim söz konusu. İslam aleminin içinde bulunduğu şu durumu nasıl değerlendirirsin? Risale-i Nur'a karşı bakışlarını.
Yani İslam alemini biraz yakından tanıyan bir kimse olarak kendim için söylüyorum. Ben Türkçeden fazla Arapça okuyan bir insanım. Bu çok normal. Herkesin, bir kişi sormadı onu. Çok insan sordu. Bir, tercümelerin bu kadar tercümede, güzel bir tercümede nasıl muvaffak olduğunu çok soran oldu. Ben şahit oldum. Yani Kahire'de hem Ezher Üniversitesi'nde bundan 6-7 sene önce, tam kesin bilemiyorum şimdi tarihini, hem de Müntedel Edep, Edebiyatçılar kurulu diye bir yer var ve yurt dışında da, Mısır'ın dışında da onların şeyleri var. Orada bir bayan şaire kendisi, efendim ismi de Necla'ydı, aklımda kalmış. Sen bu eseri nasıl tercüme ettin diye İhsan abiye sordu. İşte İhsan abinin tevazuunu herkes bilir. İşte şöyle böyle bir çekirdek mekirdek falan derken bayan dedi ki bırak bırak bunları dedi. Sana üstad gelmiş yardım etmiş dedi. Bu tercüme, böyle bir tercüme olmaz. Ben dedi tercüme kitapları karşıdan tanırım. Bu telif gibi yeniden yazılmış bir eser gibi tercüme etmişsin diye. Şimdi bir yani aynı günde iki yerde farklı farklı insanlar bu sualleri sordular. Bu çok çok dikkat çekiyor. Bir sefer Arapça tercüme çok harika, Üstad İhsan Kasım abinin yapmış olduğu tercüme öyle. Yine gelelim sizin, ben de vardım o suali soranların efendim içinde. Yani sen çarkları tersine çeviriyorsun dediler İhsan abiye. Neden? Çünkü şimdiye kadar bütün İslam alemi, sadece Türkler değil, Arapça yazılan eserler kendi dillerine tercüme, aynı şekilde de Türkçe'ye biz tercüme etmişiz. Yani hadis kitapları olsun, fıkıh kitapları olsun, efendim tefsirler olsun, hep Arapçadan Türkçe'ye. Çünkü ilmi eserler Arapça yazılır. Şimdi Yani burada neden sen bu işi tersine çevirdin deyince İhsan abi de ben yani dedi ki ben işte Kur'an-ı Kerim okudum, efendim ondan sonra usul okudum, tefsir okudum, hadis okudum. Ama ben Türkiye'ye seyahate gittiğim zaman Nur talebelerin halini gördüm. Baktım ki ben bu kadar okudum ama bu Nur talebeleri belki Kur'an'da bilmiyorlar bir kısmı. Böyle hadis, tefsir de okumamışlar. Fakat onların efendim İslam'ın yaşayışı bende yok. Onlar çok daha takva, çok daha dikkatli, helala, harama benden fazla dikkat. Bu benim çok dikkatimi çekti. O sonra geldim, Risale-i Nur'ları okudum. Baktım ki Bediüzzaman Hazretleri yani Nurlarda da Mesnevi Nur'da da ma ketebtu illa ma şahittu. Ben yani görmediğim şeyi yazmadım. Demek ki Bediüzzaman Hazretleri yazmamış, yaşamış, yaşadıklarını anlatıyor. Risale-i Nur Üstad Hazretleri'nin bir tefekkürnamesidir. Bunu anladım dedi şeyde. Ondan sonra Risale-i Nur okuma değil, Risale-i Nur'u tercüme etmeye efendim karar verdim ki İslam alemi, Arap alemi de böyle bir esere sahip çıksın. Yani esas okuma şeyi Nur talebelerinin haliyle verdikleri şeyler. Bunları biz çok duyuyoruz. Şimdi Bursa'da şey yapıldı, mütercimler toplantısı yapıldı. Ben geçen Faruk Resul, o Risale-i Nur'u tamamen Arapçadan Kürtçe'ye tercüme eden bir kardeşimiz. Arap edebiyatı hocasıdır kendisi. O bazı hatıralarını anlattı. Dedi bu mütercimlerin içinde gelen biri vardı. Şeydi, yeni evlenmiş gelmiş. Kendisi diyormuş ki ya ben burada canım sıkılır. Şimdi yeni evlendim, hanım evde yalnız. Nasıl duracağım ben burada şu kadar gün falan derken yani bu günleri bittikten sonra ağlama başlamış. Ben buradan ayrılamam diye. Öyle bir muhabbet, öyle bir sevgi. Yani bunun emsali çok. Yani vaktimiz ona müsait değil. Faruk abi dedi ki aynı şey bende oldu dedi. Yani buna benzer şeyler elhamdülillah. Biz bilmiyoruz yani Risale-i Nur'da böyle cezbeden veya üstadın o ihlası bizi de efendim istihdam ediyor. Bizde bir şey yok elhamdülillah. Hakikaten yani İhsan abi de biyoloji öğretmeni, hocası. Ne işi var edebi bir şeyi tercüme etmekle ama en güzel tercümeyi de o yaptı. Başka Arapçaya tercüme eden efendim onun ehli olan insanlar da vardı ama İhsan abinin tercümesini bana göre yakalayamadılar.
Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı.